Saçımı böyle mi kestirsem? Hayır. Evet, her zaman geç kaldığım gibi yine geç kalıyorum ve acil başlamam lazım. AB'nin grubunun konserine gideceğim.
Hepiniz hoş geldiniz biz pleindevie.
Her yere geç kalmak hem ayıp bir şey hem de artık yani kaç yaşına geldim, bunu yapmamam lazım. Şu an <laughs> korkunç görünüyorum. Ben bugün de konser videosu çekiyorum ve gerçekten kanalım <laughs> AB'nin fan sayfası gibi oldu. Bu arada 2 gündür video editlemeye çalışıyorum ama bilgisayarım gerçekten videoyu açamıyor bile. Videoyu açsa bile oynatmıyor. Telefonla editliyorum ve benim için işkence oluyor. Ve hard diskle yaşamak zorundayım. Evet, Phoebe Bridgers. Boygenius çantamı takacağım. Dünyanın en sevdiğim şey. Bunsuz hiçbir yere gitmiyorum resmen. Ben saçımı mı yapsam ya? Bu mu yani? Ya bu mu yani? Bunun için mi? Bir tane daha takalım. Yani ne gerek vardı? Böyle göz kapağına dolmayan kapatıcı var mı ya? Yok bence. Burada bir daha deneyeceğim ya. Yani çok gereksiz oldu. Boşa vakit harcadım yine. Acaba toplasam mı saçımı? Yok ya. Çok gerekli mi ya bu? Bilmiyorum. Çıkaralım bakalım. Bence tokasız. Bilmiyorum, ben saç yapmayı beceremiyorum zaten. Umarım yetişirim. Hayır yani evde niye bu kadar oyalanıyorum ki? Hep aynı şey. Başardım gibi. Oha, gelmiş mi? Ehliyetim yok. 25 yaşındayım, ehliyetim yok. Araba sürmeyi bilmiyorum. Sünger Bob'un da mı 25 yaşında ehliyeti yoktu yoksa onun o 23 yaşında alıyor muydu? <laughs> Sünger Bob benden daha iyi. Muhtemelen birçok konuda benden daha iyidir. Neyse.
Ankara'da hep aynı yerlerdeyim. Gerçekten Ankara sevmeyen insanlara katılmaya başladım. Ankara'da yapacak hiçbir şey yok. Kalmadı ya da ben bilmiyorum. Ya da ben bilmiyorum. Varsa söyleyin. <laughs> Aklınıza gelen. Evet, yine her zamanki gibi Ankara eventi ne olur? Haymatlos'a gidersin. <laughs> Ama şu an konser var o yüzden. Az önce bir şey çekiyorum diye yerde ıslak bir şeye bastım. Umarım sadece bir içecektir. Hatta sudur. <laughs> Suya benzemiyordu. Vlog çekiyor. Çok komik. Bir dakika. Arkamdaki insanlar da vlog çekiyordu. İnanamıyorum. Neyse.
Ben hep fotoğrafmış gibi algılayıp senin videolarına hep poz veriyorum böyle. Takılıyorum. Haberim yok çekildiğinden. Şey, karma. İşkence. Şey git birazdan konsere gel. Hala kameraya konuşmak çok tuhaf.
Evet. Kameraya konuşmak çok tuhaf.
Bazı şarkılarda vokal yapmayacağım. Hastayım biraz çünkü. Onları yazacağım.
Şu an sahnesine geldim. Haymatlos'taki ikinci sahnesi. Heyecanlıyım. Önceki deneyimimiz gayet keyifliydi. Diğer grupları açıkçası hiç bilmiyorum. Ama beklenti yüksek, eğleneceğimi düşünüyorum. Cuma gecesi eğlenmek zorundayız.
Ben çok yaşlandım galiba. Bence de var. Ama yok, yaşlanmamışım. Ama canlı da geliyor gençlik hissi.
Aynen. Canlı da daha güzel. Bir bira hiç biradır.
Bir bira hiç biradır. Bir bira hiç biradan da daha kötüdür çünkü para harcarsın.
Bir bira hiç biradır. İki bira bir biradır. Evet. İki bira bir biradır. Üç bira üç biradır. Dört bira beş biradır.
Aynen öyle.
Oradan sonrasında bir böyle artış eğrisi. Orada saymıyorsun. Beşten sonra saymamak lazım.
Ama bazı janralarla alakalı bir şey oldu. Aynen, olabilir, evet. Çünkü bir de evde kulaklık takıp bu müziği dinleyip dans ediyor muyum? Etmiyorum. Galiba topluluk hissi arıyorum. Ve konserlerde Evet.
Gerekiyor.
Evet. Keyif aldım. Hepimiz kafayı kırdık.